Arkadaşlar merhabalar. Hazır yaz da geliyor yavaştan. Ben böyle sıfır kolla videoya girdim. Çünkü gerçekten sıcak, dayanamıyorum artık. Ee, şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Siz şu anda yine önceki bölümde neyi izlediniz bilmiyorum. Çünkü ben bu bölümleri çekerken daha mesela önceki bölümün editini yapmamış oluyorum vesaire. Hani böyle e, biraz karışık ilerliyor bu süreç. O yüzden size e, ara ara bilgiler veriyorum ki takip edin oyunu. En son eğer size gösterdiysem, bilmiyorum gösterdim mi, gösterdiysem zor bir e, uçak görevi vardı. Bayağı zordu. Bak video dışı kaç kere denedim hatırlamıyorum. Eninde sonunda yaptım. O görevi bir şekilde yaptım. Zar zor bela yaptım. Hatta şöyle söyleyeyim, kayıt almadım ama e, onu da böyle son saniyelerde falan yaptım. Bu modda bayağı zorluyor bazı görevlerde oyun bizi. Çünkü zaten en başından beri size söylüyorum, bu oyun G T A dört fizikleriyle yapıldığı için e, dolayısıyla G T A Vice City'deki bütün kolay görevler bu oyunda zor sevgili dostlarım. Ama şimdi sizlerle beraber film stüdyosunun sıradaki görevine gireceğiz. Oyunun bitmesine ne kadar kaldı bilmiyorum. Ama bugün e, bu videoyu ne zaman çekiyorum şu anda? on iki Mayıs'ta çekiyorum ben. E, bugün oyunu ilerlediğim kadar ilerlemeye çalışacağım. Daha hızlı speedrun atmaya çalışacağım. Çünkü artık yirmi küsür bölüm, Allah'ım yarabbim geldiğimiz sahneye bak. E, bakalım evet.
Okay, what's the problem now?
Şşş.
Well, after his close encounter with the Nymphal invaders, our hero finds himself unable to think of anything but this huge phallic mountain.
E, şu anda bir film çekiliyor arkadaşlar. Farklı yerlere yormayalım lütfen.
And that's when I want to do the scene with the vat of mashed potatoes, but then we,
Mountain diye mi?
I don't give a crap about that.
uh...
Just, just keep going, keep going. You mentioned something about some legal problem on the phone.
Oh, yeah.
Bak sıfır kol geldim.
Congressman Alex Shrub has jumped on the pre-election bandwagon.
Anlatabiliyor muyum? Şunu çıkardım mı çıplığa. Onu söyleyeyim.
He's going after the purity.
Böyle sahneler vermeyin bana ya.
Rumors are he's gonna support measures to restrict, shall we say, the more fleshy aspects of this nation's great entertainment industry.
Oh, yeah, okay, all right.
Great.
Arkadaki seslerden dolayı.
Candy, you know Shrub.
Okay,
You guys get up to anything kinky?
Candy Bar.
Oh, yeah.
Okay. Uh-huh.
Oh, yeah.
All right.
Oh, yeah. <laughs> Yes.
All right.
Yes. Yes.
Yeah.
Oh.
<laughs> Zoomla, zoomla, zoomla.
How you got that?
Oh.
Zoomla Ar- arkadaşlar.
Natalie, uh, uh, was she talking to?
Hey, I can never tell. Anyway, you're probably best following her after the shoot.
Eh.
See if she'll lead you to their new love nest.
Yani
You got a camera?
Yeah, get him a camera.
of, arkadaşlar şimdi bu sahneden biraz <laughs> şüphelendim. Acaba şu an güncel YouTube buna izin verir mi diye. Ne oluyor lan? Kendi çıktı da biz ne yapacağız? If you need transport falan filan.
Sparrow back. Hadi ya, yine mi helikopterli bir görev? Bıktım ya. Vallahi billahi bıktım. Kafayı yiyeceğim şimdi. Aa, helikopter şey limuzine gidiyor. Kesin gizli bir şey yapacağız biz de. Söylentiler falan dedi. Ya yine zannedersem çektiğimiz filmle alakalı bir e, Prime, e, Prime değil ya. E, unuttum şu anda Türkçe nasıl onu şey yapabilirim de. Önden hani böyle insanları gaza getiriyoruz, heyecanlandırıyoruz zannedersem. Ama ne yapacağımızı ciddi anlamadım. Ben niye helikopteri bunlarla sürüyorum? Şunlarla sürmeye devam edeyim. Umarım helikopterle bir aksiyona sokmaz bizi. Takip mi edeceğim, ne yapacağım hiç de bilmiyorum ya. Takip edelim bakalım, Allah büyük ya. Görevi de çok dinlemedim yine ya. Odaklanamadım ki. Ama yani eminim söylenti falan gibi bir şey gördüm altyazında. Ee, kesin şeyle, filmle alakalı yine bir şey yaptıracağız. Reklam gibi bir şey. Kamera falan da sordu bizim Tommy mesela. O da çekecek miyiz artık, ne yapacağız bilmiyorum da. E, bilmiyor değil mi mesela şu anda takip ettiğimiz, yani bir gösterge yok. Oyun şimdi bana çok fazla yaklaştım falan der, görevi iptal ederse söverim. Aa, arkada şey var, onu da yapmışlar mı lan acaba? Gerçi uçağa sürdük şey helikopteri, onu da yapmışlardır. Bu oyunda Sanchez motoru var mıydı hatırlamıyorum da şurada gördüm Sanchez'i. Çok seviyorum Sanchez motoru. Gerçek hayatta bir tane olsun istiyorum ondan ya. Arkadaşlar çok mu be? Sanchez motorum olmasın mı be? Baba haydi ya. Nereye gidiyorsunuz amına koyayım? Bir anda sağa falan dönme vallahi. Zor sürüyorum zaten helikopteri. Durdu mu lan? Ne yaptı? He. O nasıl ağaç ya? Sigaranın üstündeki bükülen sigaraya benziyor. Sigara kutusunun üstündeki. Oğlum bu kaza yapıyor sürekli. Aha. Oğlum bizim helikopter... Lan! Lan helikopter düşüyor. Ananı.
Hey.
Uh, Ken, could you call me Martha?
Oh, Alex. <laughs> I mean Martha. Whatever you say.
Oğlum ne giymiş o adam altına?
Oğlum salak mısın sen? Ben dedim. Çok mu çok yaklaştın diyor. Abi dalga geçiyor ya. Neyse ben oraya tekrar geliyorum hızlı bir şekilde. Burada bir yerde giriş varmış bu otele. Oradan diyor fotoğrafları çek diyor. Ha şuradan giriliyormuş. Oh be. Allah girilmeseydi. Haydi ama bizi girene kadar sıkıntı olacak. Kendi biraz daha devam ettir. Sen biliyorum az orospu değilsin. Hadi be ulan ne merdiven çıktık be. Cık. Rezidansa tırmanıyoruz. Ananı avradını. Son kat mı? Son kat galiba. Şunu elimde hazır tutayım mı? Heh. Sonunda.
Martha, someone's watching. <laughs> How kinky.
You, give me that camera.
Lan. Az siktir. Arkadaşlar sıkıntılar büyüdü. Çok büyük sıkıntı mevzu çıkacak. Buradan birisi ölerek ayrılır. Haberiniz olsun. Oo, F B I göndermişler. F B I göndermişler. Lan zırhım niye yok benim? Gelen sırayı da öldürmem lazım. Abi bu ne? Arkamdan biri geliyordu lan. Gelmeyin diyorum. Tehlikeli adamım diyorum. Benim helikopter. Helikopter. Lan helikopter yok. O lazım bana ya. Anca o şekilde kurtulurum ben oradan. Yalnız burada da helikopter var. Helikopter düşmüş lan.
Acil kalk, acil kalk, acil kalk. Şuradan tüyerim ya. İyi, güzel. Bu görevi de atlattık. Güzel güzel ya. Hızlı bitti. İlk de böyle oyunun mallığına denk gelmese daha hızlı bitirirdim ama olsun yani. Yapacak bir şey yok. O kadar adamlar G T A dörde şey yapmışlar. Biz de adamlar stüdyonun girişini kapatmışlar. Pezevenkler, bura benim lan. Yalnız hepinizin de bildiği üzere ben helikopterle geldiğim için çok da tınlamadım yani o girişi. Biri mi kilitleniyordu sandım ben. Sıkmazsınız değil mi dostlarım? F B I geldi, F B I. Ula. Çabuk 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 çabuk. Oh. Lan. Görev bitti, polis gitmedi. Kaydet. Lan. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz? Lan nasıl kurtulacağım şimdi bunlardan ben? Sonunda polisten kurtuldum. Zırh ve canı fullleyip geldim ya. Vallahi yoksa görevler biliyorsunuz sıkıntı arkadaşlar. Bizi deliyorlar. Arabayı şuraya bir park etmece. Hadi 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 hadi, yeni görev. İnşallah seks max bir şey artık yoktur, yeter ya. Ne bu abi ya her görevde. Sikiş sokuş.
I'm sorry, but I just can't swallow this right now.
Oh, come on, darling. He's hung like a sperm whale, for pity's sake. How can you not feel the part?
But Stevie...
Aa.
How's my star director?
Oh, man, the struggle between the artistic integrity and the humping, pumping action continues unabated.
Mm.
Hocam.
And before you ask, yes, all four videos will be released by their...
Hocam şu an değil, YouTube'dayız.
Honey, can you please keep the Andacon in the shot? He costs more per hour than you do.
Oh, sorry, Steve.
O siktir.
I was thinking we need some kind of big stunt to really promote the launch.
Abi o da söylenmez ya.
Something that will make a real impact on this city. You got any ideas?
Well, in the old days, they used to have gala events, stars, limos, the night sky crisscrossed with searchlights.
Hocam film nerede geçiyor?
Searchlights. I got an idea.
Yeah, yeah, yeah. Well, little sequin numbers and the limos. Uh, oh, premieres. Oh, yes, ma'am.
Oh.
Of course, ma'am. And the press and the barrage of light.
Hocam beni şuradan al götür ya. Kurban olayım ya. Alışık olduğumuz kültürler değil bunlar ya. Şuradan motora bindim ya.
Ben buna bindim bile. Bu şey mi? Stand yaptığımız bir görev vardı. O olabilir mi? Arkadaşlar bu görevleri çok çevirmiyorum. Belki de en az çevirdiğim görevler bunlardır. Çünkü temel mantık şu. Bir film yapıyoruz. Bu filmin reklamını yapıyoruz. Mantık bu yani. Söylenti yaratıyoruz, afiş dağıtıyoruz, bir şey yapıyoruz. Şimdi mesela yine afiş dağıtacaktık galiba. Yanlış hatırlıyorum. Stand falan yapacağız. Bir şeyler bizi çekecek falan. Öyle bir şey olması lazım. Bu görev o galiba. Nereden ineceğim ben oraya? Vay Allah kahretsin. Oraya nasıl ineceğim ya? Şuradan iner miyiz? İndik, tamam tamam indik indik indik. Hop. Çıkın önümden hacı abiler. Oğlum durmayın lan. Niye Türkiye... Aha. Türkiye trafiği gibi. Derken şuradan girdik hoca. Tamam. Gidelim abi. Motorla gideceğim. Eğer ki o düşündüğüm görevse diye. Çık artık. Motor nasıl boğuluyor ya? O ne oğlum ya? Her yerde bir helikopter görmekten bıktım. Bu oyunda helikopter sürmeyi sevmiyorum. Evet evet evet. Selamünaleyküm hocam. Aç asansörü aç. Babanız geldi. Çık içeriden lan. Çık asansörü çıkar. Yukarıya çıkar. <laughs> Korkudan osurdu, onu fark ettiniz mi? Eh. Checkpointler mevcut. Ananı sik. Tamam ya, anladık be kardeşim. O görev işte, atlayacağız arkadaşlar. Bir infial yaratıyoruz şu anda. Senin yapacağın oyunu sikeyim ben. Senin bak mod yapımcısı senin yapacağın oyunu sikeyim ben. Ya bunu G T A Vice diye göre <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Abi unseen ne derken yani mesela nasıl bir unseen? Hadi bu sefer abi ama insanlar varken bunu yapamam.
You want to get hurt?
Tamam. Abi siktirin gidin.
The wise know to retreat.
Beni indirirseniz sikerim sizi bak.
Hadi yetişmiş olmam lazım. Yetiştim mi? Yetiştim. Yetiştim, amına bile koydum. Ona da yetiştim. O nerede, onu bir görelim. Tamam. Çok şeyde değil. Arkadaşlar G T A altı fragmanını beğendiniz mi? İkinci kanalımda ona da tepki gösterdim. Aşağıda link var. Gidip izlemeyi unutmayın tepkimi. Benim de merak ediyorsanız eğer. Ben çok beğendim, bayıldım. Burada da tekrar yenileyim. Ee, şeyi ne düşündüğümüz tekrar yenileyim. Ama çok güzeldi ya. Umarım en kısa zamanda çıkar da görürüz. Güzel. Aldım onu da. Diğeri neredeymiş bir bakalım. Karşıda okey. Okey, oraya şuradan uçmak daha mantıklı olur. Şöyle yapalım. Risk almayalım. Bir tık hızlı gitsek bile bir şey olmuyor. Çünkü alanları birazcık daha ona göre yapmışlar gibi. Aman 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 aman. Bak bunu <laughs> düşünerek buraya can koymuşlar. Alayım. Daha var ya süremiz. Değil mi? O süre ileriye mi sayıyor anlamadım. Belki de bir e, rekor gibi bir şeyi de yapmaya çalıştığımız için de olabilir. Ee, buradan nasıl gideceğiz oraya? Heh, tamam. Güzel. Zannedersem buradan da yine geriden geleceğiz. Yer yapmışlar. Boşuna yapmazlar. Şöyle gelirsek de yeterli olur. Evet, hadi aslanım. Haydi koçum. Ananı sikeyim. Dur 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 dur. Bunu nasıl düşünmediniz mi bunu oğlum yaparken ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Bin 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 bin. Haydi haydi haydi. Şimdi şuradan şöyle. Heh, motorun önünü kaldırırsak. Güzel. Şuradan merdivenden çıkacağımız belli. Oradan da çık- çıkacağız. Güzel. Dur aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Ah. Ya gerçekten durmuyor, durmuyor. Bu oyunda neden neden milletin G T A dördü beğenmediğini anlıyorum ya. Nerede bir ona göre hızımı ayarlayacağım. Şu an atlamayacağım. E, çok da uzak değil ya aslında, buraya o kadar da hıza gerek var mı? Risk almak da istemiyorum da çünkü görevi tekrarlamak var çünkü. Ama yok, yeter ya. Yetti yetti. Aldın mı onu, aldın. Diğeri de şurada sarı gözüktü lan be, o ne? Sarı bir şey var orada. Ona da yetişiriz ama yine risk almayalım dediğim gibi.
Ah, yetişemiyor sandım. Altıma sıçtım. Kamerada tepkimi izlersiniz. Of. Altıma sıçtım ya. Yemin ediyorum bir an hayatı so- ona yetişir miyiz ya burada? Bakayım. Yetişir gibiyiz de ya. Riski almak istemiyorum abi. Vallahi. Şuradan yetişiriz artık herhalde. Abi lütfen yetişelim. Ananı sikeyim. Ben çok bile gittim. Dur. Dur amına koyayım. Dur ya. Motor üstümüze düşünce de canımız gidiyor. Bin şuna, bin artık ya. Hop tamam. Ne oldu? Ha. Niye lan niye? Şu can mı zırh mı ya? E zırh gitmiyor ki. Buraya oyun zırh koymuş da salak mısın? Zırh değil mi o ya? Aynen. Can lazım, can. Neyse buradan değil mi? Çıktın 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 çıktın. İşte bu. Buradan ben risk almadan oraya atlarım abi. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Dön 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 dön. Atladık. Güzel. Çok zor görev bu arada ya. Oh. Abi kaç tane daha alacağım? Şunu bir geri getirsene. Devam et şöyle. Haydi. Haydi. Hadi aslanım. Yetişemezsen söverim. Bak ciddiyim, söverim.
Ah, o durdurduğu yere bak. Çok korktum öldüm diye yine. E geldik tamam. Ananı. Burada bu motorla mı duracağım? Yok. Tamam, şimdi ışıkla biz kendi filmimizin başrolü kendi saksıya yansıtacağız şeye, apartmana. Evet. Kendi saksın göğüsleri direkt hatta. Saksı yazıyor bak hatta. Tamamdır. İşlem <laughs> gülüyor benim. Sonunda film stüdyosunun görevleri bitti. Galiba en zorlandığım görevler buradaydı. Ciddiyim. Oh.